Bugün size Fujifilm XT-4 kameram için aldığım iki tane aksesuardan bahsedeceğim. Bir tanesi şu gördüğünüz yedek batarya. Onun yanında da bu bataryayı harici olarak şarj edebileceğimiz bir şarj cihazı. Peki ben bu ürünleri neden aldım? Size tavsiye eder miyim? Gelin bunlardan detaylıca bahsedeyim. Evet, şimdi yaşadığım ilk problemden bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ben daha çok bu kamerayı aslında fotoğraflar yerine video için kullanıyorum. YouTube videolarımı çekerken kimi zaman iPhone, kimi zaman da X-T4'ü kullanıyorum. Ama xt4 ile uzun videolar çekince tek batarya maalesef beni yarı yolda bırakıyor. Hep böyle bir yedek bataryaya ihtiyaç duyuyordum. Ve uzun araştırmalar sonucunda yan sanayi başka bir batarya almak yerine yine Fujifilm markalı orijinal bataryadan almayı tercih ettim. Ve batarya sayımı 2'ye çıkardım. Benim yaşadığım bir diğer problem ise biliyorsunuz batarya burada X-T4'ün alt kısmına yerleşiyor ve xt4 kutu açılış videomu izlediyseniz içerisinden şöyle orijinal bir kablo çıkıyordu ve ben bu bataryayı şarj edebilmek için makineye doğrudan bu kabloyu bağlamak zorunda kalıyordum. Bu sırada makineyi de işgal etmiş oluyordum. Şimdi ikinci bir batarya aldığım zaman artık şöyle bir ihtiyaç doğdu. Ben kameradan bağımsız olarak ikisini de harici olarak şarj etmek istiyorum. Çünkü pilim bittiği anda hemen hızlıca değiştirmem gerekiyor. Ve bu iki bataryayı da şarj edebilmek için şöyle harici bir şarj cihazı alma gereksinimi duydum. Şimdi aslına bakarsanız ikisi için de yan sanayi markalar var. Ama xt4 oldukça pahalı bir ürün olduğu için ben hani yan sanayiye bulaşmak istemedim. Fujifilm mağazasında aslında bana batarya için başka bir markada önerilmişti. Ama arasındaki fiyat farkını dikkate alınca yine Fujifilm almak bana daha mantıklı geldi. Şimdi bu iki ürünün kutu açılışını hızlıca bir izleyelim. Kutu açılışından sonra bir de nasıl kullanıldığına bakalım. Sonra genel yorumlarımdan bahsedeceğim. Şimdi kutu açılışına geçiş yapabiliriz. Masada gördüğünüz gibi iki tane ürün var. İlki yedek bataryamız. Bunun modeli np-w235 diye geçiyor. Diğer ürün ise bu bataryaları şarj edecek şarj cihazı. Bunun modeli de bc-w235 olarak geçiyor. İki modelin de aslında ismini Fujifilm'in kendi internet sitesinde aratıp güncel fiyatlara bakabilirsiniz. Şimdi gelin bu ikisinin de kutu açılımına bakalım. Evet, ürünleri ben şöyle bir kenara çekeyim. Asıl ürünlere odaklanalım çünkü. Şimdi ilk olarak yedek batarya ile başlayalım. Şöyle yakından da göstereyim size. Üzerinde zaten etiketi var ve etiketin üzerinde fiyatı da yazıyor. Bu online mağazadan alırsanız doğrudan bu fiyat üzerinden alırsınız ama bunun yerine bir Fujifilm Shop'a giderseniz, örneğin ben Kadıköy'dekine gitmiştim ve orada hem profesyonel destek alabiliyorsunuz ücretsiz bir şekilde. Sizinle oldukça ilgileniyorlar. Yeterli bilgileri paylaşıyorlar ve bu etiket fiyatı üzerinden indirim de yapıyorlar. Bu da aklınızda olsun. Hem de taksitle ödeme imkanınız da oluyor. Kredi kartına taksit yaptırabiliyorsunuz. Bu nedenle mağazadan almanızı tavsiye ederim. Evet, kutusu bu şekilde, son derece küçük bir kutu. Şöyle hemen açmaya başlayalım ve içerisinden Şöyle bataryanın kendisi çıkıyor zaten. Ve içerisinde bazı kitapçıklar var. Önce bir kitapçıklara bakalım. Burada garanti belgesi gibi kitapçıklar var. İşte bunları görüyorsunuz. Bunları bir kenara koyalım. Şimdi pili de zaten çok anlatmaya gerek yok sanırım. Onu da şöyle göstereyim ben size yakından. Zaten Fujifilm XT-4 kutu açılış videoma bakarsanız ondan böyle bir pil çıkıyordu. Dediğim gibi böyle bir yedek bir bataryaya ihtiyaç duyuyordum ve bunu da kullanmış olacağım. Şimdi peki ben bunu ve X T4'ün kendi içerisinden çıkanı nasıl şarj edeceğim? Onun için de BCW235'i açmamız gerekiyor. Onun da şöyle etiket fiyatı yazıyordu buralarda. Evet, etiket fiyatı böyle ama dediğim gibi yine mağazaya gittiğiniz zaman güzel bir indirim yapıyorlar size. Bundan da faydalanmaya çalışabilirsiniz. Şöyle açmaya başlayalım hemen kutuyu. Şöyle bakalım. Burada bir kitapçık var. BCW235'i anlatan. Bir kitapçık daha var. Bunlar garanti belgesi ve kitapçıklar. Kitapçıklardan ziyade biz ürünün kendisine bir bakalım. Şöyle çıkarıyorum poşetinden. Burada gördüğünüz gibi bir ekran var. Buraya bataryaları yerleştireceğiz. Şu şekilde gösterebilirim. Zaten yanlış takma ihtimaliniz yoktur diye düşünüyorum. Şekillerden son derece kolayca anlaşılıyor. Buraya oturttuğunuz zaman CH1 tarafında birinci bataryayı, buraya ikinci bataryayı taktığınız zaman C2'de de ikinci bataryayı göreceksiniz. Ben sanki kutunun içerisinden kablo çıkacak gibi anlamıştım ama şu an gördüğüm kadarıyla böyle bir kablo çıkmıyor. Ama elimde zaten Type-C kablolar var. Şarja taktığınızda dediğim gibi iki bataryanın da yüzdesini görmüş olacağız. Buradan takip etmek oldukça kolay. Şimdi ürünün nasıl kullanılacağına bakabiliriz. Biliyorsunuz bu Fujifilm X T4'ün içerisinden şöyle orijinal kablo çıkıyordu ve bununla şarj ettiğimizi söylüyorduk bataryayı. Şimdi aynı kabloyu kullanarak şöyle yapacağız. Burada gördüğünüz gibi bir Type-C çıkışı vardı. Bunu buraya takacağız. Diğer ucunu da prize takacağım birazdan. Şöyle yeni aldığım bataryayı örnek olarak şuradaki CH1 kısmına takmak istiyorum. Şöyle göstereyim hemen. CH1 kısmına taktık. Şu an gördüğünüz gibi herhangi bir görüntü yok. Şimdi prize taktığımız zaman şurada mevcut da %20 olduğunu gösteriyor. Ve şu an şarj edildiğini gösteriyor. Şimdi bataryayı bir çıkartalım şöyle prizden. X T4'ün içerisindeki orijinal bataryaya da bakalım. Biliyorsunuz şöyle arka tarafında şu tırnağı kaldırınca zaten batarya kendini atıyor. Bunu da şimdi CH2 yazan bölüme takacağım ve ikisini bakalım aynı anda şarj edebiliyor mu? Bunu bir inceleyelim. Hem de bu bataryanın mevcutta ne kadar şarjı var ona da bir bakalım. Bu da kolayca oturdu yerine. Şimdi tekrar takıyorum.
Ve şöyle yaklaştırayım size. Gördüğünüz gibi ötekinde de %40 kalmış. Şimdi %20'ye %40 olarak devam ediyor. Bunlar %100'e ulaştığında artık çıkarabiliriz. Bunları ben daha sonra şarj edeceğim. Size şunu da tekrar göstereyim. Dediğim gibi şu orijinal batarya içerisindeyken nasıl şarj ediyorduk biz bunu? Onu bir kez daha hatırlatmakta fayda var. Şuraya yerleştiriyorum. Ve şu bölümü açtığım zaman şu tarafta yer alıyor biliyorsunuz. Buradaki girişe şu Type-C kabloyu takıyorduk. Şimdi şöyle çevireyim. Buradaki ışığa da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunu taktığım anda burada bir yeşil ışık yanıyor. 3 saat kadar sonra bu full şarj oluyor. %0'dan %100'e gelmesi. Ve bu ışık söndüğünde şarj olduğunu anlıyorduk. Şimdi ben bunu da çıkaracağım. Şu an hani bu yaptığım hareketi çok tavsiye etmem. Şarja taktıysanız sürekli çıkarmayın. Ama ben size gösterebilmek için mecburen şu an böyle birkaç kez takıp çıkarmak zorunda kaldım. Evet, kullanımı da bu şekilde. Evet, bu iki ürünü birlikte anlatmak daha faydalı olacak diye düşündüm. Çünkü bu batarya ve bu şarj cihazı birbirinden çok ayrı düşünülemez. Dediğim gibi ikisini de buraya koyabileceğim bataryaların ve yüzdelerini görebileceğim. Eğer sizin de böyle bir ihtiyacınız varsa bu iki ürüne göz atmanızı tavsiye ederim. Zaten videonun açıklama kısmında doğrudan satın alma linkini de paylaşacağım. Dediğim gibi siz Fujifilm mağazasına gidip bu ürünler hakkında bilgi alabilir ve indirim de isteyebilirsiniz. Evet, hızlıca kutu açılışına bakmış olduk. Devamında şu kutunun nasıl kullanıldığını da görmüş olduk. İşte ön yüzdeki göstergelerde pil durumunu görebilmek ve şarj takibini yapabilmek oldukça kolay oluyor. Ben bu ürünü size tavsiye ederim. Eğer tek batarya yetersiz geliyorsa mutlaka bir yedek batarya ve yanına da böyle bir cihaz almanızda fayda var. Benim gibi özellikle video ile uğraşıyorsanız zaten bugüne kadar muhtemelen ihtiyaç duymaya başlamışsınızdır diye tahmin ediyorum. Eğer sizin de böyle bir ihtiyacınız varsa gözünüz kapalı olarak bu iki ürünü satın alabilirsiniz. Yani fiyatlarına baktığımız zaman maalesef ucuz değiller. Biraz yatırım yapmak gerekiyor. Ben artık hani YouTube kanalımda daha fazla video yetiştirebilmek, daha fazla video çekmek, aralarda batarya nedeniyle beklememek için böyle bir yatırım yapma gereksinimi duydum. Eğer sizin de böyle bir ihtiyacınız varsa dediğim gibi bu iki ürünü alabilirsiniz. Online mağazadan almak yerine size en yakın Fujifilm Shop mağazasına giderseniz orada hem ürünleri böyle canlı canlı görmüş olursunuz hem de indirim isteyebilirsiniz. Bu da aklınızda olsun. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video serisinin aslında devamı da gelecek. XT4 için farklı aksesuarlar aldım. Bunların arasında bir taşıma çantası var. Böyle omzunuza asabileceğiniz bir çanta. Onun dışında filtre seti aldım. UV filtre, polarize filtre ve ND4 filtre var içerisinde. Bir de tripod aldım. Bu tripodu hem X-T4'ü kullanırken hem de telefonumu kullanırken kullanabileceğim. Yani uçlarını değiştirerek ister kamera, isterseniz telefon ya da tablet sabitleyebiliyorsunuz. Ve dik çekimler de yapabileceğim. Yani masanın üstünden eğer dik çekim yapmak istiyorsam yine yeni aldığım tripodu da kullanabileceğim.
Bu devam videolar için de lütfen takipte kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kısa zaman içerisinde bu aksesuarlarla ilgili videolarımı da sizinle paylaşacağım. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen bu videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoyu paylaşırsanız da sevinirim. Ne kadar çok etkileşim olursa, siz bu videoları paylaşırsanız, ne kadar çok kişiye ulaşırsa kanal o kadar büyümeye devam ediyor. Böyle videoların devamının gelmesi için desteğinizi bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.